Evet, peki o efsane hype başlangıcını ilk beraber fiziksel bir...
Burada nasıl yapacağız?
Evet.
Evet.
<laughs> Yine geri döndük.
O kanal.
<laughs> İzlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, gene uzun bir ara. Ya bizim kanal niye böyle oluyor ya? Biz bu arada bir kanal girişi yapalım. Arkadaşlar bizim kanal gene bir dönüşüm evresinde.
Evet. Ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi kafamıza, kendi işlerimizden kaynaklı da bayağı bir hani aksaklık oldu zaten.
Bitmek bilmeyen dönüşümler.
Sonrasında aksaklıklar bittikten sonra da kendi içimizde bir okeylenme süreci.
<laughs> De onaydan geçiyor.
<laughs> Hani birbirimize aynen bir hani beş dakikalık bir konuşma da aslında onaylanıyor ama biz bana ulaşmak biraz zor olduğu için.
Abi hepimiz aynı şey ya. Çok kötü bir bu ara ülkesel, genel her durumdan dolayı bir aksama yaşandı. En son videomuzu on on bir gün önce attık. Bu video öyle kaydoluyoruz.
Evet.
Hatta bazı videolarımız editte kaldı. <laughs> Onları atamadım bile.
Evet yani. Hani editte kalan videoları atar mıyız, atama, atmayı düşünüyoruz ama hani şey, ne onun adı, şunu söyleyeyim en azından o videolar için.
Atarız ya.
Arkadaşlar o videoları biz Oscar'dan önce çektik. Hani o yüzden aynen onun yorumlarını hani biraz daha onu dikkate alarak şey yaparsanız daha iyi olur.
Evet ya. Ona ona özel bir edit lazım. Güzel bir editleme lazım.
Ee, ama zaten hani görüşlerimiz aynı olduğu için sadece işte Oscar'dan sonra onun üstüne bir tepki koyabiliriz belki. O da biraz daha bize kalmış. Yani sikimizin keyfine göre açıkça söylemek gerekirse. Yani öyle bakalım.
Aynen öyle.
Şimdi artık biraz daha farklı bir e, yapıda kanal. E, şu an işte fıtık içeriği zaten geliyor.
Fıtıkta özenle.
Evet.
Filmbiyotik devam edecek.
Filmbiyotik bundan sonra daha sık bir şekilde devam edecek.
Ve o müjdeli haber. Antibiyotik kas güncellenmiş ekibiyle geri dönüyor.
Geri, aynen, geri dönüyor antibiyotik kasta e, yeni bir transferimizle e, geri dönüyoruz.
Evet.
Onu da zaten e, bir tanıtım, ufak bir tanıtım videosu illaki çekeriz.
Aynen çekilir.
Çekeriz oradan e, görürsünüz. E, onun dışında adrenalin yine.
Adrenalin devam edecektir. Yani seçkinle biz okulsal yoğunluk fazla oluyor.
Aynen.
Sınavlarımız fazla oluyor. Yani birden fazla video olduğu için toparlanmak, video çekmek, onun editi ve editi de profesyonel hızda yapamadığımız için çok uzun sürüyor bizim edit yapmamız. O yüzden böyle bir aksaklık sürecine girdik ama ben kanal olarak toparlayacağımızı ve her şeyin daha düzgün olacağını düşünüyorum.
Ben de
Artık e, shorts içerikleri de videolardan part part ona da bir ekip arkadaşımız dahil olacak gibi.
evet.
Bunda e, bu videomuzda da konumuz bu değil ama Türk dizileri, Türk televizyonu, Türk dijital işleri, hani hem muhalif insanlar hem yandaş insanların yaptığı işlerin ben hepsinin total kötü olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, Bir nevi bu dizilerde oynayan, asla aktörlüğünü, aktrisliğini geliştirmeyen oyuncuların da ben sisteme katkı sağladığını düşünüyorum. Ama en azından
Ya sektör gelişmemiş bir sektör olduğu için, hani Türkiye'de sektör kendini geliştirebileceğim bir noktada olmadığı için en azından hani eğer bir oyuncu iyiyse veya atıyorum bir yönetmen veya bir senarist iyiyse bile e, diğer bileşenleri kötü olduğu için otomatikman ne ortaya iyi bir iş çıkıyor, e, bu e, görüşünü çok apayrı tutuyorum.
kesinlikle.
E, ne ortaya iyi bir iş çıkıyor ne de kendini geliştirebiliyor bunun sonucunda.
Kesinlikle.
Hani olduğu yerde genellikle sayıyor. Hani bundan
Evet ya, senaryolar gelişmiyor. E, yani bunun, bunun sonucunda ben asla birini ekstra kutlamam ama insanların düşünceleri kendinedir. İnsanların belli düşünceleri olduğu için yargılanıp dışlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle sinema sektörü için. Genel hayatta isteyen istediğiyle konuşur yani.
Ya evet.
Bu beni bağlamıyor. E, ama umarım Türk sektörü de, yani her videoda söylüyoruz. Bir nevi YouTube yapmamızın amacı da bu. Yani biz profesyonel insanlar değiliz. Biz yıllardır film izleyen, izleyen, normal işinde olan insanlarız.
Ya baktığınızda sizin gibi insanlarız ama sadece e, işte mesela atıyorum e, normal insanların da görüşü atıyorum ben hani bu işin film e, okulunu e, okumuş bir insan değilim veya o olçar değil.
Kesinlikle. Ben de değilim.
Bir, biz sadece e, belki izlediği film sayısı normale göre bir, biraz daha üst olan insanlarız ama görüşlerimiz, yaşadığımız hayat e, birçok insanla aynı e, ve hani kendi çıkarımlarımızı e, aslında bir noktada ortaya koyuyoruz ve e, bu noktada da dahil, başka noktalarda da dahil hiçbir zaman görüşümü kısıtlamak gibi ve veya hani görüşümün kısıtlanmasını istemem.
Kesinlikle.
Hani herhangi bir görüşümü söylediğim için e, hayatım tehlike altına girsin istemem, geleceğim bitsin istemem.
Kesinlikle ben de istemem.
Bu herkes için geçerli.
Kesinlikle.
Ya umarım e, gelecekte e, hepimizin düşüncelerimizi özgürce e, belirtebildiği bir Türkiye'de yaşarız.
Evet arkadaşlar, boşu fazla abarttık. on dakikadır konuşuyoruz.
Evet,
Bugün fazla bir araya gelme sebebimiz Nosferatu, Filmbiyotik'e hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Falan değil mi?
Hı.
<laughs> Kardeş hoş geldin.
Vallahi yine ağzımızda sigara, yine e, bir film konuşmak için.
Bana içesin yoksa da keyfi yakıyor.
Evet, keyfi elimde durmasını severim. Ben sigara orospusuyum.
Bugün Robert Eggers'ın bir buçuk ay önce bence tamamen sinema için yaptığı, tamamen sinemaya gidilsin diye yaptığı Nosferatu filmini konuşacağız.
<laughs>
Ee, ilk başta direkt öyle gireyim.
Evet.
Gene bir duyar kasılacak konu. Tüm dünyada belli başlı filmler harici sinemaya gidilmiyor. Bir azalma var. Çünkü dijital iş denen bir şey çıktı ve başımıza bela oldu yani. Gene bunu da ayrı bir videoda konuşacağız. Dijital işlerin ve dijitale düşüp izlensin diye yapılan işlerin ne kadar kötüleşmeye başladığını,
Ya insanların dikkat süreleri azaldığı için artık hani e, oturup burada en kısasından bir filme baktığınızda bir buçuk saat diye nitelendirsem.
çok azaldı.
Hani insanlar e, olduğu yerde oturup bir buçuk saat bir şeyi olay örgüsüyle beraber izleyemediği için artık e, hani sinemaya gidip de bunu yapamıyor, gerçekleştiremiyor. Hani dijitalde bunu insana Katkısı diyeceğim ama ben bunun bir katkı olduğunu düşünmüyorum. Hani durdurabiliyor, sonra devam edebiliyor, hızlandırabiliyor, atlayabiliyor.
Kesinlikle. Ama bu sinema ne kadar sinema oluyor ya da filmle ilgili görüşün ne kadar e, doğru oluyor bilmiyorum.
Evet. Doğru olabiliyor. Film. Hı hı.
Nosferatu'yu sinemada izlemiş, IMAX gitmiş biri olarak Nosferatu'nun tamamıyla sinema için yapıldığını ve elbette ki eksikleri var, elbette ki senaryosal belli beğenmediğim noktaları olsa da görsel olarak inanılmaz bir film olduğunu düşünüyorum ben Nosferatu'nun. Hani atmosfer, o Avrupa atmosferi, yakın zamanda Avrupa'ya giden insanlarla da kıyaslamasını istedim. Hatta işte kuzenimle gittim bir nevi.
Ben işte her hafta.
O da o da söyledi. O da söyledi. <laughs> Avrupa ile benzerliğini de çok iyi oturtmuş Robert Eggers. Hani baktığında gayet film görsel bir şölenim ben diye bağırıyor. Ata binme sahneleri, belli bir yerden belli bir yere gitme sahneleri. İşte bunlar filmin çok büyük bir kısmı ve bence çok da olumlu bir kısmı.
Ya zaten baktığında hani Nosferatu tanıtımından itibaren bahsediyorum. Hani ilk bunun çekileceği, işte ilk fotoğraflar, görseller yayınlandığında, ondan sonra afişler yayınlandığında şunu görüyordum kesinlikle. Abi <clears throat> ben görsel açıdan çok zengin bir şey kesinlikle izleyeceğim.
Kesinlikle, evet evet.
Hani e, oyunculukları veya senaryoyu geçtim, işte nasıl işleneceğini geçtim. E, ama Nosferatu'nun görsel açıdan e, hani en azından öyle diyeyim, beklentim açısından söylüyorum. Görsel açıdan kesinlikle beklentimin de üstündeydi ki beklentim gerçekten yayınlanan şeylerden sonra çok üstü. Hani bunun sinematografisi olsun, renkleri olsun, görüntü kalitesi olsun. Gerçekten hani e, insanı hani tekrardan sinemaya gidip şans vermek bir şey isteyen bir insanı üzmez kesinlikle.
Ben de, bence de.
Hani teşvik de edebilecek bir film. O yüzden hani görsel açıdan söylemek, hani değinmem gerekirse e, çok çok üstlerde. Hatta izlediğim şu son dönemlerde hani yine
Görsellik açısından evet, benim için de çok e, önemli bir yerde olur yani. Sinematografi, görsellik, o, bu, bu konularda Robert Eggers'ın izlediğim filmlerin hepsinde ama görsel olarak film güzel gözüküyor.
hani ya, ya yabancı sinemada artık bu çok önem veriliyor.
Yani
Hani Anora'da da artık gördük. Mesela atıyorum Oscar, son Oscar kazananını e, Olçar'a bunu bastıra bastıra söyleyeceğim. Hani son Oscar kazananı e, Anora'da da gördük. İşte Substance'da da gördük. Artık sinematografi kesinlikle ya da e, insanların simetrik algısından kaynaklı mıdır neden?
yani kesinlikle.
E, çok önem veriliyor. Bu benim çok mutlu olduğum bir şey. Çünkü en çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi.
Filmin güzel gözükmesi çok önemli bir nokta yani. Çok önemli bir nokta.
Evet, çünkü birçok noktayı kapatabiliyor. Hani sen e, hani atıyorum senaryoda bazı çizikler olabilir veya işte oyunculukta bazı kötülükler olabilir. E, olabilir bunlar. Ama sinematografi veya iyi bir görüntü kalitesi verdiğinde, çünkü sonuçta e, görsel bir şey, bir eylem yapıyoruz ve göze hitap etmesi lazım illaki. Ve hani sinematografisi iyi olduğunda, görselliği iyi olduğunda hani birçok noktayı kapatıyor. Birçok eksiğini filmin kapatıyor ve sen en azından filmden kopmadan devam edebiliyorsun.
Kesinlikle.
Hani buna ortam da dahil. Mesela kasvetli bir ortam yaptığında Avrupa'yı Avrupa'yı değindin, oradan söyleyeyim. Hani kasvetli bir havayı veya işte Orta Çağ Avrupası veya biraz daha sonralarının Avrupası bin sekiz yüzlerde mi?
O civar bin sekiz yüzlerdi galiba.
Ha, bin sekiz yüzlerin Avrupa'sını gayet iyi veren e, bir film ve sen mekansal açıdan bile inanılmaz fazla şey yapıyorsun. Ee, ne onun adı, filmin içine düşüyorsun. En azından sana merak ettirebiliyor. Çevre unsurları seni filmin içinde tutabiliyor. O yüzden dediğim gibi gerçekten e, hani bence artık bir filmin e, iyi kategorisine, en azından iyi kategorisinde değerlendirebilmesi için iyi bir hani iyi gözükmesi kesinlikle şart.
İyi gözükmesi şart.
Yani Nosferatu da bunu iyi yapıyor.
Ben de yani görsel açıdan diyebileceğim bu. Ee, teknik olarak zaten ilk konuştuğumuzda da teknik olarak çok kuvvetli film. Yani bütün izleyen insanların en takılmadığı şey bu.
Hı hı.
Baktım çok estetik duruyor. Film akıyor. Görsellik çok iyi. İşte e, Nosferatu'nun tasarımı çok iyi.
Hı hı.
Korkunçluğu tartışılır ama gerginliği iyi.
Gerginliği veri.
Ancak e, filmin insanların da beğenmediği kısmı senaryosunun belli partları olmuş. Ben buna pek katılmıyorum. Aşırı katılmıyorum. Bence orijinal miti bilip bilmeme ne kadar bir kıstastır, ne kadar bir kriterdir bilmiyorum.
Hı hı.
Ama mitin tuhaf, farklı ama bence keyifli bir yorumlanması olmuş.
Bence tam o hani şey e, en azından yönetmenin veya senaristin beklediği şey e, tam detayıyla bilme ama biraz da bil noktasında.
Kesinlikle.
Çünkü e, şu, onu şöyle açıklayacağım.
Evet, evet.
Hani bize Kont'un işte e, nasıl bir e, olduğunu söylemiyor tam olarak. Hani veya işte tam olarak e, işte Nosferatu mu diyeyim.
Aynen anlatmıyor yani. Nosferatu Kont da diyebilirsin.
Hani Kont diyeceğim ben. Hani Kont'un e, tam olarak e, nasıl biri olduğunu söylemiyor veya nasıl güçlerinin olduğu veya işte nasıl böyle olduğunu veya nasıl öldürülmesi gerektiğini veya şöyle böyle tam olarak söylemiyor.
Orijin hikaye gibi değil yani.
Aynen. Orijin hikayeyi vermiyor. E, ama e, belki burada bilmenizi hani belki şey yapabilir ki bunu bilmeseniz de hikaye devam ediyor zaten.
Bence de evet.
E, hani bundan sonrasında da zaten çok fazla takılmadan bunun üstüne olaylar gerçekleştiriyor. E, sen aslında biraz daha yaşanan olaylardan tanıyorsun bilmiyorsan da. Biliyorsan da artıdan ek olmuş oluyor sana.
Kesinlikle ya.
Hani kesinlikle hani e, miti bilmen lazım. İşte aynen kesinlikle etkilemiyor.
Filmi çok etkilemiyor ya.
Sadece atıyorum bilsen belki hani seyir zevkini bir tık iki tık arttırabilecek.
Ya şey olabilir. Orlok açısından. Orlok'un yaptığı hareketlere anlam yükleyebilirsin.
Evet.
Ama bu da hani filmin senaryosal ya da genel hattıyla ilgili bir durumu değiştirmez. Sadece senin yorumunu değiştirir diye düşünüyorum ben.
Ya ki mite baktığında hani Orlok desek de, Kont desek de, Nosferatu desek de bizim halk içinde kullanılan tabiri vampir. Vampir ne yapıyor baba? Kan içiyor. Hani bunun e, ekstra özellikleridir, işte gereksinimleridir veya yeminleridir, işte bağlılıklarıdır. Yani bunlar artık hikayede hani yoruma dayalı, yoruma kalmış bir şey ki zaten hikayede bunu e, az çok çok anlaması zor bir nokta değil.
Yoruma.
E, bunu hikayede olan olaylar üstünden de anlayabiliyorsun.
Kesin, kesinlikle evet. Ee, ne diyecektim lan ben diyeceğim şey unuttum.
Allah kahretsin, gene oldu. Neyse. <laughs> Orlok e, bir nevi Orlok'un hikayesi ya da filmin hikayesi şunun üstüne kurulmuş gibi geldi. Bir aile dramı yaratalım. E, iki arkadaş aile çocukları olan duygusal bağ kurabileceği seyircinin izlediği zaman aa bak çocuğuna bir şey oluyor, aa bak karısına bir şey oluyor, aa işte eşi kayboluyor bilmem ne tarzında insanların empati kurabileceği bir yerden yaklaşabilmemiz için aile teması üstünden gitmeleri benim çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Ancak sevmediğim kısım cinsellik. Cinsellik sinemanın gerçeği. Bunu ne kadar işte çok teşhirci, çok bilmem ne desen de hayatın da gerçekliği ve sinema bunu aktardığı için doğru olarak cinsellik.
Ya sinemanın değil hayatın gerçeği bir noktada. Hani
Ancak Orlok'un motivasyonunun kan içmeden yani bir anda
bir anda Lily Rose Depp'i sikmeye evrilmesi hani harbiden ama yani oluyor.
öyle girmeyecektim. Gene dangur dungur girdin ya.
Ya ama şimdi şöyle bir şey var.
Ya şimdi kadın yalnızmış. İşte Nosferatu ruhunu çağırmış. Neymiş? Benle beraber ol. Ben yalnızım. Şöyle böyle falan filan. Tamam anlayabiliyorum da. Koskoca belki de o dünyanın, o evrenin en güçlü vampiri, en güçlü şeytanı karakteri olan Orlok'un amacı bir tane kızın duygusal bağı kısmına evrilince filmin genel başlayıp çok özele ilerlemesi bu manada insanlar açısından birazcık şey yapıyor.
Şeytanı.
Ya falan tonunda tepki verenler olmuş yani.
Ya olabilir. Ya ciddiyeti kaçırıyor. Onu diyecektim. Ya mesela şöyle bir şey var. Bu konuda şuna değineceğim cinsellik noktasında. Şimdi gayet derin, gayet sağlam kurulmuş işte e, tasvirleriyle, e, diğer işte Willem Dafoe'nun anlatımıyla aslında biraz daha biz Orlok'u tanıyoruz.
Evet.
E, profesörün e, hani anlatmasını, çevresindeki insanlara, yardım isteyen insanlara anlatmasından biz biraz daha tanıyoruz Orlok'u. E, ve şöyle bir şey oluyor. Hani çok gayet de güzel anlatıyor bunu. İşte ciddiyetinin ne olduğunu, işte e, nasıl e, biri olduğunu, nasıl öldürülmesi gerektiğini, belki işte hikayede dediğim gibi, hikaye, hikaye üstünden gördüğümüz şeylerde dediğim gibi böyle tanıyoruz. Ama en sonunda e, hani öyle bir noktada bitiriyor ki, cinselliği öyle bir noktada bağlıyor ki şunu görüyorum. Orlok'un bütün derinliği kaçıyor ve Reddit'te bayır domuzu gibi oldum amına koyayım diyen bir hani karaktere bürünüyor, anladın mı? on beş yaşında bir ergen gibi hani ya en son arkadaşlar gerçekten hani adam mesela şey oluyorsun. Şimdi filmin başında bir ciddiyeti var. Bir tit-, hani şey yapıyor, titretiyor, böyle bir kasıntı bir konuşuyor. Hani o, ona bir ağırlık veriyor.
Yor.
Aynen. Ama mesela bu nedenmiş o kadar azmış ki artık böyle tuttuğu şeyi konuma gelmiş gibisinden bir noktaya ve bu benim ciddiyetimi inanılmaz kaçırıyor, anladın mı? Hani <laughs> Yani
Ya evet ya şeyde çok katılıyorum sana. Film başlıyor işte emlak var, aile var, ekonomi var, halk, paylaşım.
ya evet, sosyal statüsü statüsü
Ulan dedim ben. Ulan ben dedim ne kadar iyi yazılmış aslında, ne kadar hayatın içine yorumlanmış bir mit falan.
e, travmalar travmalar var.
Oğlum filmin yirmi dakikasında dört tane erkek, bir tane kadın. Tamam ben Orloğlu'nun önünde yatarım. <laughs> Öbürleri de mezar kazıyor falan.
Ya evet.
Çok böyle Minecraft D L C'si gibi oldu yani, anladın mı?
Ya bazı şeyleri çok fazla e, ya mesela bunu, bunu şu noktada e, şey yapmışlardır büyük ihtimalle. Hani bunu köylüler kısmına da bağlayacağım biraz daha.
Oraya da ben daha gerçek.
Ya evet. Yani şimdi bu filmi tutup da beş altı saat yapamazsın. Hani oturtup izletemezsin.
Max üç.
Evet.
Ki iki saat yirmi dakika diye hatırlıyorum. Doğru da bilgi verelim.
Evet.
iki saat on, on dakika film.
Yani iki saat on dakika. Hani üç saate e, tamamlayıp daha adam akıllı bir senaryo filmi üç saate tamamlayıp e, bütün hikayeyi düzgün verdiği, bak bütün hikayeyi düzgün vermesine de gerek yok aslında ama e, atıyorum köylülerin mantığını bir tık daha anladım. Atıyorum oraya bir tane köylülerin adına başına adam akıllı birini koy. Tamam mı? E, hani o köylülerin arasında bir tane bir aynen bilge koy bir tane.
Bu senaryo geliştirme şu anda.
O anlatsın oradaki dinamiği.
Oraya bir animasyon çak. Oraya bir geçiş animasyonu.
Aynen. Aynen. Bir geçmişe git. Bir flashback at. Veya atıyorum e, onu geçtim.
Orada çok hızlı geçiyor. Ben az önce videoya girmeden önce de söyledim. Nicholas Hoult'un karakteri doğru telaffuz edelim. Thomas Hutter. Hutter Reis biniyor ata, dık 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 gidiyor, tamam. Emlak işi halletmek için, çocuklarına para kazandırmak için, evlenebilmek için.
Evet, evet.
Çok güzel, motivasyon yani her şey çok iyi. Yalnız köye varıyor. Uyanıyor uyanıyor işte bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Uyanıyor ama uyanmıyor. Tamam bunlar çok güzel. İz- İzleyicinin üstüne inanılmaz iyi baskı kuruyor. İnanılmaz iyi bir stres oluşturuyor ama şöyle bir şey var.
Film bittiğinde, tamam mı? Film bittiğinde bununla ilgili bir olay yok ama. Hani köylüler, Hutter uyandı, köylüler dağıldı. Köylülerle ilgili bir konuşma yok. Köylülerle ilgili bir gelişme yok. Hani senaryoya sırf gerilim eklemek için sen koskoca bir köy eklersen bir yerde o filmi tık aşağı çekiyor.
Bu arada çöp arabası inanılmaz iyi fark ettiyseniz. Şu, işte neyse.
Neyse çöp arabasını şutladıktan sonra
Aynen, çöp arabasını şutladıktan sonra şunu şey yapacağım. Ya aslında filmin senaryosal bakımdan işte Orlok'un da işte sonunu bağlamasının da sebebi şu. Biz ne konuş konuşuyoruz seninle? Birçok filmde senaryosu kötü olan filmde şunu görüyoruz. Hızlıca bir şeye bağlamaya çalıştığında e, senaryoda inanılmaz boşlukları bırakıyorsun ve e, atıyorum Orlok'un bu kadar azgın bir teke olmasının sebebi de aslında hızlı bağlamaya çalışmaları.
evet.
Hani yani
Köy şeye hızlı göçüyor. Ee, işte o köşkten şehire hızlı iniyor.
evet.
Çok uzak mesafe ki.
Şimdi şöyle bir süreç var. Önce Orlok'u tanıyoruz, tanımıyoruz. Sonra Orlok bir ev alıyor. Sonra evi Daha sözleşmesini imzalıyor. Sonra evi aldığı adamın kaçmasını izliyoruz. Sonra ta Orlok'un taşınmasını izliyoruz. E bize buradan Orlok'un hani seyahati, aynen seyahati yerine Orlok'un o seyahatin uzunluğu yerine e, bana e, hani hikaye açısından, olay örgüsü açısından daha böyle e, agresyonlu veya daha hitap edebilecek şeyler versen veya hikayeye daha uygun şeyler versen, karakterleri belki daha iyi anlatsan veya olayları daha çok olay geçirsen e, şey demem.
En kısa süren,
Ha evet ya şey Orlok'un tek amacı aslında şey değilmiş, tuttuğunu sikmek değilmiş. Değil demem yani, anladın mı? Ama şu an benim gözümde hiçbir ciddiyeti olmayan, hiçbir e, ne onun adı kalmayan, sadece e, böyle on beş yaşında eli sikinde bir çocuk gibi kaldı yani.
evet maalesef. Yani maalesef. Çünkü dediğim gibi Orlok'un yarattığı baskı, yarattığı dominasyon bir nevi işlenmiyor orada ya da tercih edilmiyor diyeyim. Adam tercih etmemiş. Yani miti bir nevi aşk hikayesine bağlayayım, aile dramı şeklinde işleyime gitmiş. Bilmiyorum, ben bir vampir şeyinde <laughs> hikayesinde yani daha şey izlemek isterim.
Ya şimdi suçu da sadece Orlok'un üstüne atmamak lazım. Ne kadar bir parçasını işte Lily Rose Depp'in karakteri Alan Hutler'mış. Oradan söyleyeyim. Alan'ın üstüne at da Alan'da da suç var yani. Neden? Hani ben filmin kesinlikle keskin bir noktasından sonra cinselliğe dönüyor. Bu kadar konuştuk cinselliği ama hani konuşmamız lazım çünkü senaryosu artık finaliyle beraber bunun üstüne kayıyor ve bunu konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Şu senaryodaki eksik bu.
Kesinlikle.
Şimdi Alan bir noktada diyor ki artık hani izlediğimiz bütün şeyi belki de e, ciddiyetini kaçıran nokta tam olarak o. E, Alan'ın rahatlama noktası şu. Bak fark ettiysen. Filmde bütün film boyunca herkes çok gergin. Özellikle Alan'ın gerginliğini görüyorsun. Alan şu noktadan sonra rahatlıyor. Artık böyle sanki bunu diyecekmiş de film başından beri diyemiyormuş gibi. Beni sik diyor böyle, tamam mı böyle? Hani ve ondan sonra
Oğlum sikmiş zaten amına koyayım ya. Beni illa küfür ettirdi ya. <laughs> Senaryo bandında zaten yaşanmış bunlar yani.
<laughs> hayır hayır şeye e, kocasına şey, e, Thomas Thomas'a diyor ya.
E, tamam işte. O da onu yapıyor zaten, hani onun gerginlik şeyi bir turda beni vampir gibisin yani. Olay oraya geliyor.
Aynen. Yani ama bu, hani en başından beri bunu diyecekmiş, diyemiyormuş. E, onu dedikten sonra da zaten ne filmin ciddiyetini kaçırdı. Bütün hani artık ya konulu bir porno izleme noktasına, evresine.
Tadını kaçırdı orada ya. Evet. Bu arada gerçekten çok, yani son on beş yirmi dakika öyle dedirtti yani. Gerçekten öyle abi. Çok çok iyi görünen, çok çok iyi bir miti dayanan bir porno gibi.
Evet. Ya sadece şey eksik. Hani aktörlerin böyle üstünde çıkan böyle hani porno filminin başlangıcında işte aktör girer veya aktris girer bir anda böyle ismi
Hayır ya. Arkadaşlar merak etmeyin. Fazıl link olarak hepsini eklettirecekmiş.
<laughs> bir onda bulabilirsin aşağıda.
Ben ne diyecektim gene, mal mal şeyler konuşuyoruz. Ha ben filmin senaryosunun kötü yaptığı şeyler, ek iyi yaptığı şeyler.
Yani
Bence Orlok'un gelmesiyle beraber vebanın yayılışıyla Aile kavramını sorgulatması ve aile bireylerinin ölümünü işlemesi çok güzel.
Hı hı.
Hani Emma Corrin'in karakteri Harding abla ve Frederick Aaron Taylor Johnson'ın karakteri. Bunlar çok güzel ölüyor. Bunların çocuk bakma, arkadaşlarına yardım etme, kendi içlerinde aşk dengesi ve yavaş yavaş hiç inanılmayacak, herhangi bir askerin, gemicinin inanmayacağı, daha matematik, daha gözüyle gördüğü şeylere inanabileceği kavramını iyi işliyor bence belli yerde. Ancak işte bu kadar ciddi şeyleri bu kadar iyi işlerken bir yandan da konunun ana planının, yani bir vampire karşı bir ara yapılmış bir mit, bir aşk miti olması tabii ki senaryoyu belli yerde düşürüyor. Ancak filmin senaryosunun tamamen sıkıntılı, tamamen çok kötü, tamamen porno olduğunu düşün, düşünmüyorum yani. Öyle bir şey yok.
Ya evet.
Çünkü abi bir profesörün neden okuldan atıldığını iki üç cümle de olsa veriliyor.
Sadece son kısmı hakkında öyle düşünüyoruz.
Bir, bir aile draması veriliyor.
Bir aile draması veriliyor.
Ralph Ineson'ın e, William profesörünün, hani onun o köy halkı ya da kasabanın bir doktorunun nasıl olabileceğini de bir nevi veriyorlar yani. Bütün ve
Sadece Lavuğun tek problemi şu. Her şey çok hızlı ikna oluyor.
evet o çok bak o dandik mesela o dandik.
Ya o yani lavuk bir anda şey derken hayır derken mesela normal bir doktor tamam. Normal bir doktor. Ee, ondan sonra evet ya William zaten manipülatör bir karakter yapmışlar.
Willem Dafoe'yu çok hızlı ikna alıyorlar abi.
Çünkü filmin sonunda aslında o kadar da iyi bir karakter olmadığını görüyoruz. Hani doğru amaç için herkesi feda edebileceğini görüyoruz açıkça. Çünkü hani aslında filmin amacı da bu bir noktada. Hani karakterin özelliği de bu.
Yani haklı çıkmak için
Hani manipüle etmesi özelliği ama hani bu kadar da açık açık hani bir sahne geçtikten sonra atıyorum bir sahne öncesinde kötü bir şey söylüyor. Bir sahne sonrasında en büyük destekçisi o oluyor mesela. O belki biraz şey olmuş olur.
ya işte bu minimal e, şeyler, böyle belli karakterlerin çok iyi olup belli karakterlerin daha yüzeysel olması ve filmin ana planının yani bir nevi cinsellik olması beni düşüren faktör. Ya vallahi açıkçası daha fazla ekleme yapabileceğim bir tek şeye söyleyebilirim. Ee, ekstra bahsetmedik, cümle arasında söyledim. O kuzeye doğru gittiğinde Hatır'ın atla Orlon yanına giderken bir köye uğruyor. Bu köy filmin belki mistisizm yanını anlatabilirdi.
Şamanlık mevzu.
Şamanlık mevzusundaki yaralanıyor, onlar kurtarıyor Hatır'ı ve o sayede eve dönebiliyor falan kısmında oralar bana yüzeysel geldi.
<clears throat> Aynen.
Ee, vebanın şehre hızlıca yayılması ve vebanın doktorluk kısmını gösterilmesi de benim çok hoşuma gitti.
Ve şey de bir noktada problem. Ya veba şu ana kadar yani çok hızlı işlenen konular işte. Atıyorum rahibeler olsun, köy olsun, veba olsun. Tamam e, hızlı ama abi veba öyle bir şey değil, anladın mı? Zamanında hani kara veba dediğimizde insanlar nasıl maskelerle gezdiği ortamda ama bu vebada millet hastanın yanına kafasını şu şekilde sokuyor falan.
Ama işte bunu bence iyi işliyor. Neden? Çünkü hastalık çok hızlı yayılıyor. Onun da sebebi bir nevi eleştirini anlıyorum.
Orlok'un şehre hızlı gelmesi. Yani aslında her şey senaryosal anlamda bir bütün.
Evet.
Tamam mı? Ama bu bir tercih.
Evet.
Bunu ha, yani yönetmen yönetmenin bir farkında olmaması yok aslında.
Sadece hızlı geçtiği noktalar var o bütünün.
Yönetmen tamamen her şeyi tercih etmiş. Yaptığı bir bütün buymuş.
Ya çünkü eğer farkında olmasa emin olun sadece e, hani en azından iyi bir film izledik diyemezdik. Hani bunlar kesinlikle yapılan şeyler tercih olduğu için birkaç noktada böyle bizim en azından beğenmediğimiz noktalar var. Ya bu da yoruma kalmış bir noktada. Çünkü yapılan bir tercih. Hani şimdi atıyorum e, tercih etmediği bir kötülük olsa zaten artık bir noktadan sonra kopar gider. Ya mesela atıyorum o son on beş yirmi dakika belki tercih olmayan bir noktaya sürüklemiştir bunu filmi.
Evet.
Ama e, hani sonuçta yönetmen dediğin gibi hani gerçekten istediğini yapmış diyebiliyorum şey noktasında.
Vallahi ekleyeceğim bir şey yoksa ufaktan puanlarımızı verelim.
Ya oyun ya puanları vermeden önce hemen bir oyunculuklara değineyim ben de.
Ha tam okey, ekstra.
Ee, ya Lily Rose Depp'in oyunculuğu inanılmaz. Şu ana kadar böyle e, Idol dışında
Idol'da da çok kötü diyorlardı. Bilmiyorum ya, Lily Rose Depp'i aşırı beğenen bir insan değilim. Ancak
ya benim kızımdır kendisi. Kendimi Johnny Depp olduğunu iddia ederek. <laughs> Lily Rose Depp inanıl yani istediği zaman ya da düzgün rol verildiğinde gerçekten ağırlığını taşıyabildiğini göster. Hani bundan sonra ben birçok işte de izlemek isterim. Daha fazla iş, işte izlemek isterim. Ee, ondan sonra e, Bill Skarsgård, Kont'un karakteri.
Bill Skarsgård bu işleri çok iyi yapıyor.
Zaten ya zaten hani farklı bir role, fantastik bir role bürünmede hani kesinlikle hani makyajı bu kadar iyi taşıyan bir insan inanılmaz iyi.
Üstüne yok ya. Üstüne yok. Yok abi, üstüne yok ya.
Ee, Nicholas Hoult, e, Thomas karakteri o efsane böyle sıçacakmış da sıçamıyormuş e, zorlaması inanılmaz, ıkınma işi inanılmaz iyi.
Gayet iyi. Sıçacakmış da sıçamıyor.
Ya Willem Dafoe'ya zaten hani kariyerini bizim yorumlamamız bize düşmez artık yani. Gerçekten yani çok üst seviye bir şey.
Çok üst seviye ya. Çok üst seviye. Artık fe- ya birazcık son rolleri benzese bile ya bir filme dahil oluyor.
Evet.
Böyle artık sempatikliği sebebiyle ciddiyetin kaçsa bile adama çok büyük saygı duyuyorsun. Yani böyle izlettiriyor kendini garip bir şekilde.
Ya benim sadece burada e, böyle çok fazla aşina olmadım. İşte Emma Corrin ve Aaron Taylor Johnson. E,
Emma Corrin Deadpool Wolverine'de şeyi oynayan kadın. Ee, neydi ya? Parmakları uzuyordu. Kent kadın.
ha tamam. Tamam.
Unut, adını unuttum ya. Onu, onu da çok güzel canlandırdığını düşünüyordum. Aaron Taylor Johnson'ın da en son Kraven saçmalığını izledim.
Ya
<laughs> O da bayağı saçmaydı.
ya ben Kraven'ı izlemedim ama ikisi de kesinlikle hani inanılmaz iyi oynamışlar.
Çok iyi.
Onun dışında e, Ralph Ineson zaten bir kasaba doktoru nasıl olursa bir kasaba doktoruydu.
Dedik onları bahset. Ya dediğim gibi Robert Eggers iyi bir şey toplamış.
Sadece bu kadar salak olmasına gerek yoktu.
Bir bütün olarak bir şey toplamış yani.
Evet.
Ve bunu belli şeylerle tercih etmiş. Tercih ettikleri belli insanlar tarafından hiç olumlu bulunmasa da bizim tarafımızdan bence çoğu, çoğu elementi olumlu.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Puanımı vereyim. Ben yedi buçuk veriyorum. Yani çok rahat yedi buçuk alacağını düşünüyorum.
Ya ben ya ben de tema açısından sevdiğim için hani karanlık temayı daha çok seviyorum. Korku demiyorum buna. Karanlık e, temayı daha çok sevdiğim için ve sinematografisi gerçekten ekstra iyi bir iş olduğu için ben sekiz veriyorum filme. Hani tamam, ne kadar son dakikaları hakkında burada bayağı aslında filmi itin götüne soktuk gibi oldu ama hani ortada hani ortada gerçekten beğendiğimiz bir iş var.
Hayır ya, biz orada
Hani tebrik ettiğimiz bir iş var ama eksiklerini de konuşmak zorundayız. Yoksa gelişemez zaten. Ama e, kalkıp da Lily Rose Depp bu videoyu izleyip oyunculuğuna bir şey katıyorsa da helal olsun. E, aynen.
bu videoyu izleyip kısmı çok önemli.
Bu videoyu izleyip, çünkü zaten e, fake'ten izleyen, gerçek izleyen otuz kişi, fake'ten izleyen iki yüz yetmiş kişiye aynen.
Kanalda arkada açık. Onu gösterecektim.
E, biz hala izlenme kasıyoruz.
Fake'te.
E, neyse. E, so
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
e,
Filmbiyotik bir sonraki bölümünde gene burada olacak.
evet, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yalandan da olsa yorum yapmayı unutmayın.
Beğenmeyi <laughs> yalandan da olsa.
<laughs> E, Reis'e ve Reis'in diğer hesaplarına selam olsun.
Tekrardan merhaba ve yine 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 ekonomisinden bahsetmeyi unutmuşuz. Nosferatu'nun ne kadar bütçe yaptığını ve bence bunun ne ifade ettiğini kısaca özetleyeyim kendimce. Nosferatu elli milyon bütçeye sahipmiş ve yüz seksen bir milyon gişe yapmış. Bence bütçesi Nosferatu tarzı filmler açısından ideal, hatta düşük denilebilecek bir seviyede. Ancak dünya çapında yaptığı gişe bakımından o kadar yüksek bir gişe yapamamış bence. Ben daha fazla gişe yapmasını beklerdim. Hem Robert Eggers'ın yönetmesinden kaynaklı hem de Nosferatu'nun bilindik bir mit olmasından kaynaklı. Maalesef bu şekilde olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videonun burasına kadar kalırsınız. Görüşmek üzere.